Evet, Fenerbahçe Benfica ile sıfır sıfır berabere kaldı evinde. Baştan söyleyeyim, bu Fenerbahçe bu Benfica'yı eleyemez, geçemez. Önce hocasının buna inancı yok. Takım kendi içinde belli bir bütünlük arz etmiyor. İrfan Can Kahveci'yi başta yazması gerekirken son beş dakikada oyuna sokmak oyuncuya bile hakarettir. Dolayısıyla Mourinho Türk futboluna zarar vermeye, özellikle Fenerbahçe'yi doğramaya devam ediyor. Yöneticiler herhalde bir an önce buna bir çare bulacaktır. Ee, Ivanovic oyuna alarak, Ivanovic oyuna alarak rakip takımın teknik direktörü aslında son yirmi dakikada oyunu değiştirmeyi ve buradan galibiyetle ayrılmayı planladı. Ama bu planları bozan şey ise e, kırmızı kart olayı oldu. Ama bir kişi eksik olmasına rağmen Benfica yine de Fenerbahçe'ye geçit vermedi. Dolayısıyla bu Fenerbahçe bu Benfica'yı eleyip Şampiyonlar Ligi'ne kalamaz. Dolayısıyla UEFA Kupası hayırlı olsun.